Herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki yaklaşık on aydır kovid on dokuz denilen salgın hastalıkla uğraşmaktayız. Bu virüs artık hayatımızın bir parçası haline gelmiş durumda. Virüsle birlikte insanların psikolojisi de kötü anlamda etkilendi. Tüm herkesin beraberinde çocuklar da bu virüsten büyük ölçüde etkilenmektedir. Ben de sizlere bugün çocuklarda virüs sebebiyle yaşanan bu travmalarda velilerin üzerine düşen görev ve sorumluluklardan bahsedeceğim. İlk olarak kovid on dokuzun ne anlama geldiğinden başlayalım. Biliyorsunuz ki kovid on dokuz denilen virüsün aslında adı koronavirüstür. Koronavirüs hastalığı ilk olarak Çin'in Wuhan eyaletinde Aralık ayının sonlarında solunum yolu belirtileri, ateş, öksürük, nefes darlığı olmak üzere gelişen bir grup hastada yapılan araştırmalar sonucunda on üç Ocak iki bin yirmide tanımlanan bir virüstür. Salgın başlangıçta bu bölgedeki deniz ürünleri ve hayvan pazarında bulunanlarda tespit edilmiş olup, daha sonra insandan insana bulaşarak başta Wuhan olmak üzere diğer dünya ülkelerine yayılmıştır. Bizim ülkemize de Mart ayı itibariyle gelmiş, bugünle birlikte hala etkisi devam etmektedir. Korona hakkında herkesin merak ettiği bir takım sorular vardır. Bunlardan başlıcaları virüs nasıl bulaşır, korunma yolları nelerdir, tedavisi bulundu ve benzeri sorular. Belirtilerinden bahsedecek olursak, belirtisiz olgular olabileceği bildirilmekle birlikte bunların oranı bilinmemektedir. En çok karşılaşılan belirtiler söylediğimiz üzere ateş, öksürük ve nefes darlığıdır. Şiddetli olgularda zatürre, ağır solunum yetmezliği, böbrek yetmezliği ve ölüm gelişebilmektedir. Peki bu virüs nasıl bulaşır? Hasta insanların öksürmeleri, aksırmaları ile ortama saçılan damlacıkların solunmasıyla bulaşabilir. Hastaların solunum parçacıkları ile kirlenmiş yüzeylere dokunulduktan sonra ellerin yıkanmadan yüz, göz, burun veya ağıza götürülmesiyle de virüs alınabilir. Bunlardan en önemlisi kirli ellerle göz, burun veya ağıza temas etmek oldukça risklidir. Peki bu virüsten nasıl korunuruz? El temizliğine dikkat edilmeli, eller en az yirmi saniye boyunca sabun ve suyla yıkanmalı. Sabun ve suyun olmadığı durumlarda antibakteriyel jel veya alkol bazlı dezenfektan kullanılmalıdır. Eller yıkanmadan ağız, burun ve gözlerle temas edilmemelidir. Hasta insanlarla temastan kaçınılmalı, mümkünse en az bir metre uzakta bulunulmalıdır. Özellikle hasta insanlarla veya çevreleriyle doğrudan temas ettikten sonra eller sık sık bol su ile temizlenmelidir. Hastaların yoğun olarak bulunması nedeniyle mümkünse sağlık merkezlerine gidilmemeli, sağlık kuruluşuna gidilmesi gereken durumlarda diğer hastalarla temas en aza indirilmelidir.
Öksürme veya hapşırma sırasında burun ve ağız tek kullanımlık kağıt mendil ile örtülmeli, kağıt mendilin bulunmadığı durumlarda ise dirsek içi kullanılmalıdır. Mümkünse kalabalık yerlere girilmemeli, eğer girilmek zorunda kalınıyorsa ağız ve burun kapatılmalı, tıbbi maske kullanılmalıdır. Çiğ veya az pişmiş hayvan ürünleri yemekten kaçınılmalı, iyi pişmiş yiyecekler tercih edilmelidir. Çiftlikler, canlı hayvan pazarları ve hayvanların gezilebileceği alanlar gibi genel enfeksiyonlar açısından yüksek riskli alanlardan kaçınılmalıdır. Seyahat yapmışsak, seyahat sonrası on dört gün içinde herhangi bir solunum yolu semptomu olursa maske takılarak en yakın sağlık kuruluşuna başvurulmalı, doktora seyahat öyküsü hakkında bilgi verilmelidir. En çok duyduğumuz kavramlardan biri de pandemidir. Peki pandemi nedir, neye denir? Pandemi, dünyada birden fazla ülkede veya kıtada çok geniş bir alanda yayılan ve etkisini gösteren salgın hastalıklara verilen genel bir isimdir. Enfeksiyondan korunma ve kontrol önlemlerini uygulayarak enfeksiyonun toplumda yayılmasını azaltmak ve böylece pandeminin erken dönemlerinde enfekte olacak kişi sayısını ve pandemi nedeniyle ortaya çıkacak vakaları azaltmak mümkündür. Sırada hijyenin öneminden bahseden bir videomuz var.
Enfeksiyon kontrolünün sağlanmasında en etkin, en ucuz, en kolay yöntem elin yıkanmasıdır. yirmi otuz saniye sürmeli. Avcumuzun içini iyice birbirine sürteceğiz. Daha sonra sağ elimizle sol elin üst yüzeyini, sol elimizle sağ elin üst yüzeyini, parmak aralarını, sağ elle baş parmak ve arasını, sol elle sağ parmak ve arasını, tırnak aralarını iyice sıvı sabunla ovuşturacağız. El bileğine kadar bu sabunu sürme ve ovuşturma işlemi devam edecek. Belli bir süre geçtikten sonra elimizi akan suyun altında durulayacağız. İyice bir durulayacağız. Daha sonra kağıt havluyla ya da kendi havlumuzda elimizi duruladıktan sonra musluğu da kağıt havluyla kapatıp işlemimizi tamamlayacağız.
Anlamın kolaylaşması açısından çeşitli görseller ekledim. Böylelikle pekiştirmiş oluruz. Söylediğimiz üzere ellerimizi bolca yıkamalıyız. Öksürürken mendil kullanmalı, yüzümüze dokunmamaya çalışmalıyız. Ellerimizi sıcak su ve sabunla en az yirmi saniye yıkamalı ya da hijyenik jel kullanmalıyız. Eller yıkanırken genelde unutulan bölgeler vardır. Bu bölgeler görselde ifade edilen üzere parmak uçları, parmak araları, avuç içi ve elin tersi kısmıdır.
Öksürüp hapşururken mendil kullanmalı, mendilimiz yoksa kıyafetimizin kol kısmıyla yüzümüzü kapatmalıyız. Gözümüze, burnumuza ve ağzımıza dokunmamaya çalışmalı, hasta kişilerle yakın temastan kaçınmalıyız. Son olarak aşamalı bir şekilde gösterecek olursak, su ve sabunla ellerimizin içini, parmaklarımızın arasını, baş parmaklarımızı, ellerimizin üstünü ve son olarak bileklerimizi unutmadan bolca suyla yıkamalıyız. Asıl konumuza gelecek olursak, başında da bahsettiğim gibi pandemi süreci çeşitli psikolojik sorunlara yol açabilir. Pandemi sebebiyle değişen hayat tarzından en çok etkilenenlerin başında çocuklar gelmektedir. Bu süreçte ilgisiz kalan çocuklarda kaygı bozuklukları, endişe duymak, korkmak ve benzeri gibi durumlar, depresyon, davranış problemleri gibi sorunlar yaşanabilirken bu süreci sağlıklı yönetmek için en büyük görev ebeveynlere düşmektedir. Çocuklar koronavirüs salgını hakkında bilgilendirilmeli. Koronavirüs bize nasıl zarar verebilir, hangi yollarla ve ne şekilde bulaşır, hangi tedbirler alınmalıdır gibi merak edilen ve kaygıya neden olan tüm olası durumlar çocukların gelişim seviyelerine uygun biçimde konuşulmalı ve soruları cevaplandırılmaya çalışılmalıdır. Çocuklar için gerekli önlemler alındığında çocuğa güvende olduğu ve durumun kontrol edilebilir olduğu mesajı verilmeli ve hissettirilmelidir. Böylelikle kafalarındaki soru işaretleri giderilmelidir. Velilerse çocuklara ne şekilde bilgilendirmeler yapmalıdır? Çocuğun soru sormasına izin verilmeli, soruları geçiştirilmemeli, dikkate alınmalıdır. Çocuğun içinde bulunduğu durum hakkında ne düşündüğü ve nasıl hissettiği hakkında konuşmak psikolojisi açısından oldukça önemlidir. Korku, kaygı ve endişe yaşıyorsa duyguları hakkında konuşmak, ifade edebilmesine fırsat vermek gerekir. Bilgilendirme için koronavirüs resmi çizilip görselleştirilebilir. Şekli veya virüsün neye benzediği hakkında konuşulabilir. Görselleştirme için kukla veya oyuncaklar da kullanılabilir. Bu şekilde somutlaştırıldığında üzerinde konuşmak daha kolay ve eğlenceli olacaktır. Çocuklar için hazırlanmış video ve görseller araştırılarak uygun içerikli ve bilgilendirici olanlardan faydalanılabilir. Gazete ve dergilerden resimler kesilip koronavirüs albümü hazırlayarak özellikleri, ne şekilde bulaştığı, koruma yöntemleri gibi merak ettiği tüm bilgiler eğlenceli bir şekilde çocuğa aktarılabilir. Çocukların arkadaşları, öğretmenleri ve diğer akrabalarıyla yaptıkları online görüşmelerde oyunlar icat etmek, kısa masallar, hikayeler anlatmak bu görüşmeleri daha da eğlenceli hale getirecektir. Çocukların koronavirüs hakkında bilmeleri gereken durumlar vardır. Şimdi bununla ilgili bir videomuz var.
Çocuklar, sözümüz size. Koronavirüs hakkında bilmeniz gerekenler. Muhtemelen anne babaların veya televizyondaki diğer insanların koronavirüs denen bir şeyden söz ettiğini duydun. Hatta bazı insanların yüzlerine maskeler taktıklarını da görmüş olabilirsin. Kafana takılmış bazı soruları yanıtlamak istiyoruz. Koronavirüs gözünle görebileceğin bir şey değil. Bir virüs. Virüsler bir saç telinden bile binlerce kat küçük olabilen ufacık parazitler. Bunlardan bazıları insanlara bulaştığında burnumuzun akmasına, ateşimizin çıkmasına ve genel olarak hasta olmamıza neden olabiliyorlar. Tıpkı grip veya nezle olduğumuzda hissettiğin gibi. Her ne kadar son günlerde bu koronavirüsü çok sık duyuyor olsan da aslında bu virüs oldukça nadir bulunan bir virüs ve dünyadaki en tehlikeli virüs de sayılmaz. Sadece çok yeni ve birden çok fazla yayıldı. Bu nedenle insanların ilgisini çok fazla çekiyor. Neyse ki bu virüsten dolayı hastalanan çocuk sayısı çok az. Hastalanan çocukların da büyük bir kısmı hafif bir şekilde atlatıyor. Yani hastalansalar bile kısa sürede tekrar iyileşiyorlar. Anne babalar da hasta olduğunda evde kalmaları ve dinlenmeleri gerekiyor. Sonrasında onlar da iyileşiyorlar. Eğer biri gerçekten çok hasta olursa o zaman bir doktora gitmesi gerekebilir ve bu sayede iyileşebilir. Neler yapman gerekiyor? Bugünlerde senin de normalden daha fazla evde kalman gerekebilir. Mesela okula gidemeyebilirsin veya normalde gittiğin diğer yerlere. Mesela parklara, bahçelere, oyun salonlarına veya internet kafelere gidemeyebilirsin. Anne ve baban, kardeşlerin ve hatta dedelerin ve ninelerin de sizinle evde kalabilir. Dışarıya çıkma miktarımızı azaltarak bu virüsün daha fazla insana bulaşıp onları hasta etmesini önleyebiliriz. Hem olsun, evde de yapabileceğin çok fazla şey var değil mi? Eğer sen de evde kalıyorsan normal saatte uyu ve normal saatte uyan. Ev içinde hafif egzersizler yaparak vücudunu güçlü tut. Anne babanın yemeni istediği şeyleri özellikle bu dönemde yemeye çalış. Bu sayede daha sağlıklı kalabilirsin ve virüse karşı dirençli olabilirsin. Ayrıca virüsten korunmak için dışarıdan eve geldiğinde veya aklına her geldiğinde banyoya gidip ellerini sabunlu suyla yirmi saniye boyunca yıka. Bu kadar uzun süre el yıkamak sıkıcı geliyorsa o sırada bir şarkı söyle. Mesela İyi ki doğdun Evrim Ağacı şarkısını iki tur söyleyebilirsin.
Herhangi bir şey yemeden önce de mutlaka ellerini yıkadığından emin ol. Ola ki hapşırman veya öksürmen gerekirse lütfen ağzını ellerinle kapatma. Dirseğinin iç kısmıyla kapat ve sonrasında ellerini ve kollarını yıka. Sümkürmen gerekirse peçeteyi çöpe attığından emin ol. Masanın üzerinde bırakma ve sonrasında ellerini yıka. Bugünlerde özellikle de ellerinle yüzüne dokunmaktan kaçınmalısın. Özellikle de burnuna, gözlerine ve ağzına dokunmamalısın. Ayrıca etrafta maske takmış insanlar görebilirsin. Bu insanlar sadece ekstradan önlem almaya çalışıyorlar. Senin bunu yapman gerekmiyor. Ama eğer ki anne baban veya doktorların senden maske takmanı isteyecek olursa endişelenme. Bu normal bir uygulama ve virüsün yayılmasını yavaşlatmak için yapılıyor. Kendini hasta hissedersen. Eğer kendini hasta hissedersen anne babana veya diğer bir büyüğüne, mesela öğretmenlerine bunu söyle. Nasıl hissettiğini anlat. Eğer ki korkuyorsan veya endişeliysen bu şekilde hissetmenin gayet normal olduğunu bil. Şu anda dünyadaki herkes kendini normalden birazcık farklı hissediyor. Duygularından ve korkularından söz etmekten çekinme. Bu kendini daha iyi hissetmeni sağlayacak söz. Ayrıca koronavirüs hakkında soruların varsa sormaktan çekinme. Belki anne baban veya diğer büyüklerin kafana takılan soruların cevaplarını bilmiyor olabilir. Bu çok normal. Ama öğrendikleri anda seninle de paylaşacaklarından emin olabilirsin. Ayrıca Evrim Ağacı olarak bize de her zaman ulaşabilirsin. Anne baban sana yardımcı olacaktır. Ve şunu asla unutma. Dünyanın dört bir yanından yüz binlerce insan hep birlikte çalışarak bu virüsü ortadan kaldırmaya ve seni güvende tutmaya çalışıyorlar. Endişelenmeni gerektirecek bir şey yok.
Arkadaşlar en önemlisi kurallara uymalı, hastalığı yaymaktan kaçınmalıyız. Gereken önlemleri almaya özen göstermeli, böylelikle el birliğiyle virüsün üstesinden gelip sağlıklı ve güçlü bir yaşam sürebiliriz. Yaşam eve sıkıştığı için çocuklar kendi alanlarını yaratamadılar. Böylece bir takım sorunlar meydana geldi. Bu zorlu ve özel süreçte anne ve baba olarak veliler çocukların psikolojik sağlamlık düzeyini arttırmak, evde geçirdikleri sürenin daha verimli olabilmesi için neler yapmalıdır? Şimdi bunlardan bahsedeceğim. İlki günlük yaşamı planlamak. Plan yapmak belirsizliği ortadan kaldırdığı için kaygının da kontrol altına alınmasını sağlar. Yaşama, geleceğe ve bireyin kendisine yönelik güven duygusunu pekiştirir. Günlük yaşam planında yaşam rutinleri ve gerçekleştirildiğinde keyif verecek etkinliklere yer verilmesi önemlidir.
Sorumluluklar dışında kalan zamanın amaçsızca geçirilen boş bir zaman olarak değil, ilgi ve yetenekler doğrultusunda çocukların severek ve isteyerek yaptıkları, bireyin kendini gerçekleştirebilmesi için farklı etkinliklerin yer aldığı özgür zaman olarak değerlendirilmesi oldukça önemlidir. Özgür zaman kavramıyla anlatılmak istenen çocukların dilediğince rahat bir şekilde kendilerine alan yaratarak becerileri doğrultusunda vakit geçirilmelerinin sağlanmasıdır. Günlük yaşamı planlarken de bu özgür zaman kavramı kapsamında etkinliklere yer verilmelidir. Bunlardan diğeri öğretim sürecinin sürekliliğini sağlamaktır. Bu dönemde Milli Eğitim Bakanlığı uzaktan eğitim uygulaması, kurumumuzun eğitim ve öğretim uygulamaları doğrultusunda günlük çalışma planını oluşturma ve uygulama sürecini destekleyen tutum ve davranışlar çocukların öğretim sürecinin sürekliliğini sağlamaya yardımcı olacaktır. Bu da onların yaşama ve kendisine yönelik güven duygusunu pekiştirmesi için oldukça önemlidir. Bir diğer önemli husussa teknoloji ve sosyal medya kullanımıdır. Çocuklar için bu dönemdeki en büyük risklerden biri de yoğun medya ve iletişim araçlarının kullanımıdır. Yoğun kullanımın bazı riskleri vardır. Bu riskler bilişsel, sosyal, psikolojik ve akademik gelişimi olumsuz etkilemektedir. Bir süre sonra bağımlılığa dönüşebilmekte ve aile içi iletişimi olumsuz etkileyebilmektedir. Bu dönemde ise özellikle sosyal medya kullanımı nedeniyle çocukların pandemi ile ilgili gerçek dışı ve çok fazla sayıda kirli bilgiye maruz kalma riski oldukça yüksektir. Bu durum ise orta ya da uzun vadede psikolojik rahatsızlıklara yol açabilir. Çocukları bu risklerden korumak için velilerin teknolojinin doğru kullanımını desteklemeleri ve bu konuda onlara rehber olmaları, doğru bilgi kaynaklarına nasıl ulaşabileceği ile ilgili yönlendirmeleri, teknolojinin ve sosyal medyanın kullanımı ile ilgili sınırlar ve kuralları birlikte belirleyerek bu konuda kararlı ve tutarlı davranmaları oldukça önemlidir. Bir diğer önemli husus evdeki sorumlulukların paylaşılmasıdır. Çocuklar için yaşamlarındaki tek sorumluluk alanı okul olmamalıdır. Onların sağlıklı gelişimi için günlük yaşamın her alanında yaşına uygun sorumluluklar almalarını sağlamak önemlidir. Evde anne ve baba ile birlikte zaman geçirilen bu günleri ev yaşamının getirdiği sorumlulukları paylaşmak ve aile ilişkilerini güçlendirmek için veliler bu durumu bir fırsat olarak değerlendirebilmelidirler. Birlikte iş yapmak yine diğer önemli bir hususlardan. Çocuklarla birlikte bir işi yürütmek, velilerin sorumlu oldukları bir işi yaparken onların desteğini istemek, yaptıkları bir işte gereksinimi doğrultusunda onlara rehber ve yardımcı olmak, aralarındaki ilişkiyi güçlendirirken aynı zamanda çocukların gelişimini de destekleyecektir.
Çocuklarla birlikte oyun oynamak da velilerin onlarla olumlu ilişkiler geliştirmelerine, onları daha iyi tanımalarına, gereksinimi olan bilgi ve beceriyi kazanmalarına, birlikte keyifli zaman geçirmelerine ve en önemlisi tabii ki çocukların gelişimini desteklemelerine yardımcı olur. Yaşanan bu zorlu süreçte özellikle birlikte oyun oynamak çocukların kaygı ve korkularını dışa vurmasını, baş etme ve sorun çözme becerilerini geliştirmesini, kendini güvende hissetmesini, psikolojik olarak kendini onarmasını kolaylaştırabilir. Diğer önemli husus bilim, kültür ve sanat etkinlikleri. Bu alanlara yönelik etkinlikleri birlikte yapabilecekleri gibi çocukları yapabileceği etkinliklere yönlendirebilir ve bu etkinlikleri keşfetmesi, gerçekleştirmesi ve kendileriyle paylaşması için destekleyebilirler. Arkadaşlar bu pandemi süreci şu anda çocukların ve velilerin yaratıcı yönlerini tam olarak keşfetme zamanı. Fiziksel etkinlikler bir diğer önemli hususumuz. Evde geçirilen bu süreçte fiziksel ve psikolojik sağlığı korumak için evde yapılabilecek fiziksel ve sportif etkinlikler oldukça önemlidir. Çocukların ve velilerin günlük planlarında bu kapsamda bir etkinlik mutlaka yer almalıdır. Ayrıca çocukların belli aralıklarla enerjilerini boşaltma gereksinimlerini göz ardı etmemek oldukça önemlidir. Böylelikle çocuklar sıkılmayacak, aynı zamanda verimli bir şekilde vakit geçirmiş olacaklardır. Son olarak velilerin olumlu bir model olmaları, aynı zamanda tabii ki de örnek teşkil etmeleri. Kriz yönetimi, kaygı yönetimi, teknoloji ve sosyal medya kullanımı, planlı ve planlı yaşam ve zaman yönetimi, baş etme becerileri, sorun çözme ve benzeri gibi konu ve becerilerde çocuklara yönelik destekleyici tutumlar kadar belki de daha da önemlisi velilerin onlara olumlu model olabilmeleridir. Bu belirtilen konu başlıklarından bahsedecek olursak, oluşabilecek kriz anında çocuklardaki korku ve endişeyi ortadan kaldırmak için veliler çocuklara bu günlerin geçeceğini, geride kalacağını, eski yaşama dönmek için ellerinden gelenin yapıldığını anlatarak panik hallerini ortadan kaldırabilirler. Evde keyifli vakit geçirmelerini sağlayarak süreci verimli hale getirebilirler. Kurallara uyulduğu takdirde herhangi bir sorun olmayacağını belirterek korkuya meyil vermeden bu durumla baş etmelerini sağlamalıdırlar. Bir takım iletişim araçlarıyla gerekli ölçüde vakit geçirmelerine izin verilip hem doğru şekilde bilgilendirmelerini, bilgilendirilmelerini hem de çocuklara eğlenceli bir ortam sağlayarak bu durumun üstesinden en kısa sürede gelinebilir. Unutmamak gerekiyor ki çocuklarla sohbet etmek ve onları etkin bir biçimde dinlemek velilerle aralarındaki ilişkiyi güçlendirirken aynı zamanda onların psikolojik sağlamlılığını önemli ölçüde destekleyici olacaktır.
Arkadaşlar, hepimiz için bu sürecin sağlıklı, sevgi dolu ve ilişkileri geliştirici bir dönem olarak yaşanması dileğiyle. Kendinize çok dikkat edin. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Hepiniz hoşça kalın.